Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oyun oynuyoruz bakalım. Şimdi zıplayalım. İnşallah burada kazanabileceğiz. Düştük arkadaşlar. İnşallah yapabileceğiz. Şöyle gidelim. Şuraya hiçbir şey değil. Paralı arkadaşlar. Öldüm. Gidelim gidip kazanalım böyle arkadaşlar. Hoppa. Şöyle kostümümüzü değiştirelim. Olmaz böyle. Şu iyi mi acaba? Şu. Bakalım. Hatta şey. Yok. Ben çok, çok kötü bir şeyler var. Şu parçaları alalım. Hoppa. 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 Paralı. Hoppa. Şurada. Yok ben şurada gideyim. Çok iyi gidiyoruz. İnşallah kazanırız. Çok güzel. Video like atmayı, zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa bir daha video çekmeyi sizin için. Çok fazla gitmiştim. Hep düşüyorum arkadaşlar nedense. Bu haliyle. Bir bakalım düşmeyeceğim bir diye. Sırada çok iyi bir şeyler var. Çok kolay arkadaşlar. Bunu oynayabilirsiniz. Ve hatta öbür linki de oynayabilirsiniz. İsteyebilirsiniz yani. Her şey sizin. Yani. Burada da düştüm. Çok hızlı koşarsam oluyor. Hoppa. Çok iyi gidiyoruz. Çok güzel. Eee diyecektik de. Yaparız arkadaşlar yine bunu. Yaparız.
Hoppa. Şöyle gidelim. Şöyle. Onu görmemişim. Komik. Hoppa. Hop. Allah. Gittik yine. Aşağı düşerseniz ölüyorsunuz arkadaşlar. İçinde çok fazla oyunlar var arkadaşlar. Bunu yükleyebilirsiniz hem de ücretsiz. İçinde her oyunun var bunun. İsterseniz ee, bebekler için oyun var, bebeğiniz varsa her şey var içinde. Şöyle tekrardan geldim. Gideyim tekrardan. Hoppa. Şöyle atlayalım. Çok güzel. Şuradan gidelim. Kolay. Bu da çok zormuş arkadaşlar. Çok güzel koymuş. Biz o kadar zıplayamayız ki. Adamı sinir, sinir ediyor vallahi arkadaşlar. En baştan başlıyor hemen. Şöyle basamadım arkadaşlar. Erken bastım. Yaparsak pes etmek yok. Yaparız. Of, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. İnşallah oyunu bitiririz. Oo, hoppa. Buna geçmiş. Bunu da. Ne oldu? E şimdi buradan gelmeyecek Gitmişiz. E bütün şey yaptım. Şuradan gidelim. Hatta koşmayabiliriz. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Dur, olmadı bu. Koşalım hemen. Burada koşalım. Öldüm. Oynuyorum. Hep uzun sürüyor. Ne yapayım işte. Hep ölüyorum ya, yeter. Az önce kim öldü? He. Geri gitti. Onun peşinde gidiyorum. Oğlum gitme. Oğlum gitme. Hep zorlu yerler bana çıkıyor neyse. Bravo. Çok güzel. İnşallah onu kazanırız. Çok güzel. Aha. Ah, öldük. Videomu like atmayı, zile basmayı unutmayın. Bay bay.